Tourist Bus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Neoplan'ın aracı var. Video keyfinizi böldüğüm için özür dilerim. Şu anda yapmış olduğum Tourist Bus Simulator çekilişine katılmanızı istiyorum. Aranızdan iki şanslı kişiye Tourist Bus Simulator Steam Key vereceğim. Çekilişimizin bitiş tarihi sıfır iki sıfır iki iki bin on dokuz yirmi üç elli dokuza kadar. üç Şubat'ta da çekilişimizin sonuçları canlı yayında ya da video şeklinde açıklanacaktır. Haberiniz olsun. Video altındaki linke tıklayarak Gleam nokta i o sitesinden çekilişe katılabilirsiniz. Gerekli şartları tamamlayarak şansınızı arttırabilirsiniz. O zaman ne bekliyorsunuz? Hadi çekilişe katılın. Ee, çift kabin bir otobüs bu. Bildiğiniz Fernbus'tan hatırlıyorsunuzdur zaten otobüsü. Ee, bu otobüsle beraber sefere gidiyoruz. Ama bir önceki bölümden hatırlayaca-, hatırlayacağınız üzere Setra'yla e, tam Airport'un çıkışında bitirmiştik. O şeyi, e, seferi Neoplan'a aktardık. Neoplan'la çıktım yola. Yani kaydetmiştim ben onu en baştan. Bu önemli değil. Ee, bu sefer de gideceğiz. Neoplan'ı neden gösteriyorum? Neoplan'ın neden sürüşünü gösteriyorum? Çünkü Neoplan Setra kadar çeşitli bir araç değil. Ee, Setra'nın tüm araçlarını sizlere gösterdim. O yüzden biraz video uzadı ama Neoplan tek olduğu için bir sürüş yapmak istedim Neoplan'la. Ee, Neoplan aracı gerçekten güzel. Neoplan'ın şöyle bir özelliği var. Ekstra olarak böyle bir şöyle bir özelliği var. Ee, araç yola daha yatkın olduğu için süspansiyonlar acayip rahat. Yani süspansiyon olayı bu araçta bitmiş diyebilirim. Çok güzel. Ve e, bir önceki bölümde şey de söylemiştim. Seslendirme artık hani merhaba falan diyorlar. Bunu dört dilde söylüyorlar arkadaşlar. Ee, ne vardı? Litvanca mı? Bir şey, bir şeyler vardı. Estonca mı? Bir şeyler bir şeyler. E, dil seçenekleri var arkadaşlar. Dört ayrı dilde artık seslendirme var oyunda. Bunu da tekrardan sizlere aktarayım. Ee, Neoplan'ın içi Man'la aynı. Yani ufak tefek benziyor zaten. Bu kokpit ilk, özellikle şu benim zorumu, canımı çok sıkıyor. Bir türlü konuşamadım. Şu e, gösterge paneli biraz sıkıntı. Aynısı Man'da da var çünkü. Diğer özellikler farklıdır tabii. Onlara bir şey diyemeyeceğiz çünkü el freni falan burada var. E, el freni özelliği rampada tutuyor ama o kadar da çok iyi tutmuyor. Onu fark ettim. Ufaktan ufaktan kaçırıyor otobüsü tabii ki de. Olsun, hiç önemli değil. Şöyle şeylere bakalım. Bu arada ön tabelamızı açalım. Şu arka kapaklarımızı da açalım da yolcularımız binsin. Ee, yine her zamanki gibi burada yolcu alt katın yolcu ışıklarını aç, üst katın yolcu ışıklarını aç, okuma ışıklarını açtım dediğim zaman komple yanıyor. Klimamızı açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Aracımızı şöyle bir
Hi there. Hello there.
çalıştıralım. Bakın. Merhaba falan diyorlar. Görüyorsunuz yolcularımız binerken. Herhalde bindiler şu anda. Yani otobüsümüz böyle. Dıştan bakarsak çift dingil bir otobüsle karşı karşıyayız. Ve e, yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz açıkçası. Arka sisler, ön sisler falan aracımızda mevcut. Şöyle bakarsanız ön sisler, arka sisler falan e, çok güzelce yanıyor. Otobüs güzel arkadaşlar. Şimdi otobüsümüzden beraber yolculuk yapacağız zaten. E, kapaklarını kapatalım. Costa Calma'ya doğru gideceğiz. Oyunda drop sıkıntıları falan mevcuttur. Olabilir. Yola çıktık. Şimdi şöyle ufaktan dönelim.
Ee, bu araçların man gibi sesi yok. Yani man gibi öyle çok bir ses çıkarmıyorlar. Onu da sizlere aktarayım. Ee, kilometre olayı zaten düzeltilmişti. Bunu önceki videolarda söylemiştim. Arabamızı şu anda kaç kilometre? iki yüz elli yedi kilometre. Neden böyle? Çünkü e, aracı bize teslim ediyor. Bu arada sıfır kilometre bu araçların hepsi. Ee, sadece test için aldık biz bunları zaten. Ama asıl kaydımda daha arabaları gerçek bir şeye oturtturmadım. Düzene oturtturmadım. Çünkü gerçek kaydımda e, kendime ait üç tane otobüsüm olacak. Biri M A N, biri neoplan, e, birisi de Setra. Üçünü alacağım. Üçünü video için ayrı ayrı kullanacağım otobüslerin. Onun için sadece bana ait olacaklar. Bunları falan ayarlayacağız. Asıl kaydım duruyor şu anda. Yedek olarak duruyor. Onu da sizlere aktarayım. Bu sadece bir test kaydı. Ondan e, videolarımı sizlere çekiyorum. Aracı test ediyoruz. Steam'de görebilirsiniz. Eğer Fernbus'ınız varsa ve e, Fernbus'tan Turist Bus'ta aldıysanız, Tourist Bus'ta ben bu D L C'leri oynamak istiyorum diyorsanız Şubat'ı beklemek zorundasınız. Çünkü şu anda da onaylanmadı. Steam sürecini bekliyorlar. Steam onay verdiği anda her iki oyunda için e, uyumluluk olacak, yapılacak bir güncellemeyle, ufak bir güncellemeyle bunu halledeceklerdir diye umuyorum. Çok yakında, yani Şubat iki bin on dokuzu beklemenizde yarar var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yolumuza devam ediyoruz. Bu arada neoplan çift kabin. Onu da sizlere söyleyeyim. Üst katı da var. Üst katına da birazdan çıkıp bakarız. Kontrol ederiz. Çünkü e, Fernbus'ı bilmeyip direkt turist bus'ı gören arkadaşlarımız olabilir. Otobüsleri merak eden arkadaşlarımız olabilir. Onlara söyleyeceğiz. Neoplan bu arada lisanslı. Oyundaki lisanslı e, araç modu. Şey, e, D L C'si. Haberiniz olsun, bu arada arkayı vurduk. E, bunları zaten ileriki bölümlerde test edeceğiz. Bu otobüslerle bu ilk olmayacak yolculuklarımız. Devamı gelecek. E, şunu da sizlere aktarayım. Oyunda halen F P S sorunları devam ediyor. Sadece zaten sadece şu anda sıkıntısı e, optimizasyon arkadaşlar. Yani optimizasyon düzgün olsa var ya, on numara bir simülasyon, e, haberiniz olsun. Yani birçok oyunun veremediği tadı veriyor ama işte o optimizasyon otuz F P S olsun, stabil olsun. Bak ben bunu diyorum. otuz F P S olsun, stabil olsun. Ne aşağı insin ne yukarı çıksın. otuz F P S kilit bu oyunu oynayalım. Başka hiçbir şey istemiyorum. İsterlerse güncelleme, grafik güncellemesi getirmesinler bile. Ama e, devamlı, hani şu anda bu oyun gerçekten optimizasyonu sağlam olsa altmış F P S ben bu oyunu kilit oynarım. Yemin ediyorum sizlere altmış F P S kilit oynarım. Ama optimizasyon yerle bir olduğu için hani gönül ister ki, hani bunu diyeceksiniz sistemin yetmiyor falan diyeceksiniz ama arkadaşlar sistemle bir alakası yok. Bakın size bunu ciddi ciddi söylüyorum. Sistemle bir alakası yok. Yüksel'in sistem benimkinden iyi. Gazozu T V Yüksel'in sistem benimkinden iyi. Onda da kasıyor. E onda da kasıyor abi. E ne var şimdi bunda? Hani sistemle alakalı değil arkadaşlar bu. Kesinlikle yazılımsal bir sıkıntı var. Bunu da o, halletmeleri gerekiyor ama biraz zaman e, vermemiz gerekecek.
Şunu da diyebilirsiniz. Abi biz bunlara zaman verdik. Hani Fernbus'tan zaman verdik, Fernbus aldık, hata ettik, işte geri bildirimleri yaptık, e, düzeltmeliler. Turist Bus'ta halen bu sıkıntı ol- oluyor falan diyeceksiniz. Eyvallah, kabul ederiz. Haklısınız. Gerçekten onu halletmeden yeni bir oyun çıkarmaları e, bizleri şok etti zaten. Biz sağlam bir oyun bekliyorduk ve optimizasyon sorunu olan bir oyun çıktı yine karşımıza ama hani diğer oyuna oranla yani bu oyunun e, kitlesi apayrı bir ola-, dünya olabilir. Çünkü oyundaki en ağır basan şey ekonomi sistemi. Bakın ekonomi sistemi bir oyunu baştan sona değiştirdi, fark edebildiniz mi? Hani oyuna bir ekonomi girdi ve her şey değişti ya. Yani oyundan zevk almaya başladık. Hani bu ekonomi sistemi gerçekten Fernbus'ta da olsaydı, e, puanlama sistemi de dursaydı, Fernbus'ta ekonomi sistemi de olsaydı inanın Fernbus'ta çok güzel bir oyun olacaktı. Halen güzel yani ona bir şey demiyoruz ama Fernbus e, Turist Bus'a göre daha kötü optimizasyonu var. Onun için şu anda bizim yöneldiğimiz e, Turist Bus. Zaten arkadaşlar bu saatten sonra Fernbus oynar mıyım diye düşünüyorum da. Belki Fransa D L C'si çıktığı zaman sizlere birkaç video e, Fransa D L C'sinde çekebilirim. Şu ana kadar bin kırk tane video çektim. bin elli hatta bin elli tane video çektim. Ve bu videoların arasında pişman olduğum videolarım da oldu. Kesinlikle oldu. Çektikten sonra gerçekten pişman oldum. Yaptığım için e, mutlu olduğum videolar da oldu. Hepsi oldu. Yani bu konuşmayı da üç yılın ardından yapıyorum. Yani üç yıllık bir geçmişim var arkadaşlar benim YouTube'da. Yani beni öyle hemen görüp de yargılama e, biraz saçma olur. Çünkü benim bir geçmişim var. Ve bu geçmiş e, gerçekten çok güzel bir geçmişti. Çok güzel bir şeydi. Çünkü ben buraya direkt YouTube'a Holdrop diye girmedim açıkçası. Çünkü e, ben bir map yapımcısıydım. Map yapımcısından tanındım. Daha sonra baktım e, YouTube'a daha böyle yatkınım. Daha sonra YouTube'a girdik. YouTube'da geliştik. Hani ben öyle Holdrop diye YouTube'a giren bir insan değilim. Beni tanıyanlar zaten şu anda ben altı yıldır varım arkadaşlar. Yani piyasada altı yıldır varım ama siz bunu YouTube'da üç senedir görüyorsunuz. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle otobüsümüzün kapılarını açalım. Yolcularımız buradan bir otobüsümüze binmeye çalışsınlar. Biz de şöyle bir haritamızı açalım. Costa Calma e, falan gideceğiz. Yolculuğumuzu bitireceğiz. Arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok açıkçası. Çünkü beta, betadayız e, zaten. Araç güzel olmuş. Aracı inceledik sizlere. Yolculuğu tamamlamayacağım. E, onu da aktarıp. Güzel araba olmuş. Yani tam sürüme çıktıktan sonra alınır mı, e, alınmaz mı? Kesinlikle sizlere bırakıyorum ama benim tavsiyemi sorarsanız, benim önerimi sorarsanız kesinlikle alınacak bir D L C. Bu arada otobüsün bu bagaj kapıları burada. E, Üstünde gezeceğiz şimdi. Üstüne de çıkacağız. Bagaj kapıları burada. Arka e, bagaj şeyi burası. Yani bagaja çıkmak istiyorsanız buradan çıkıyorsunuz. Mesela şöyle bagajın içerisine doğru girebiliyorsunuz. Otobüsün üst katına çıkmak istiyorum. Bir otobüsün üst katını ziyaret edelim abi. Nereden ediyorduk? Şurada önden çıkacağız oraya değil mi? Yani üst katı böyle otobüsümüzün. Bu arada şu kapaklar kesinlikle açılırdır diye düşünüyorum ama açılmaya da bilir. Ön taraf aynı yine kop-, kokpit gibi. Gerçi şurada oturup seyahat etmek isterim neoplan aracında. Gerçekten şuraya oturup seyahat etmek isterim. Öyle çok büyük bir isteğim var ama bakalım inşallah ileride bir gün bu otobüse binip de üst katta se- seyahat etmek isterim. Ne bileyim. Güzel olur icabında. Ha, şurada ne iş varmış ya, ben bunu görmemişim. Her neyse. O zaman videoyu noktalayalım. Güzel bir video. Dediğim gibi D L C'ler şu anda sizler oynayamayabilirsiniz. Şubat iki bin on dokuzda herkese açılacaktır. Fiyatını soracak olursanız da Fernbus'taki fiyatlarla aynı olacak. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben Mike ben arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada, şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video atmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.